Ensüperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
Ensüperhaber.com Mehmet Öndül Şovu sunar.
Gurbet elden gelen dilber dön Muhammed'in seversen. Gurbet elden gelen dilber dön Muhammed'in seversen. Seni bana dargın derler dön Muhammed'in seversen. Seni bana dargın derler dön Muhammed'in seversen. Bir o yana bir bu yana dön Muhammed'in seversen. Al beni beyaz gerdana sar Muhammed'in seversen. Mehmet senin kulun mudur, gide selvi boylu mudur? Emrah senin kulun mudur, gide selvi boylu mudur? Abu hayat suyu mudur, iç Muhammed'in seversen. Abu zemzem suyu mudur, iç Muhammed'in seversen. Bir o yana bir bu yana dön Muhammed'in Seversen al beni beyaz gerdana sar Muhammed'in seversen. Ah yaradan var, yer göğü gene bugün yaradan var, var ey. Mağrurlanma padişahım, mağrurlanma padişahım, ey seni de benim gibi yaradan var ey. Mağrurlanma padişahım, ah mağrurlanma padişahım, seni de benim gibi, seni de benim gibi yaradan var. Ay, ay. Eller. Eh mağrurlanma padişahım, eh mağrurlanma padişahım, seni de benim gibi, seni de benim gibi yaradan var. Mağrurlanma padişahım, seni de benim gibi.
Yaradan var. Yaradan var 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 var. Eyvallah. Çok teşekkürler. Teşekkürler, saygılar, hürmetler. Efendim yine her zaman bir sloganım var. Diyorum ki Türkiye'nin en süper kanalı Süper TV'nin ekranlarında sesimizin, görüntümüzün ulaştığı, insanlık adına, barış adına, güzellik adına bizi izleyen herkese hürmetlerimi göndermek istiyorum bu başta. Ondan sonra gerçekten bugün stüdyomuz, klimalarımız Allah bin bereket versin. Bugün hava da serin biliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Sizler de o güzel yuvalarınızı bırakıp stüdyomuza buyurmuşsunuz. Sizler de hoş gelmişsiniz efendim. Saygılar, sevgiler. Yaklaşık 1-2-3 saatlik bir maratonumuz olacak. Allah nasip ederse güzel bir şekilde geçecek. Çünkü gerçekten ben sürekli diyorum kendi dallarından en iyileri her zaman Mehmet Öndül Show'a davet etmişiz. Onlar da bizi kırmamışlar. Pazar günleri bundan sonra sizlerle beraberiz. Sevgili Ekrem İnce'ye de çok teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi göndermek istiyorum onun için. Teşekkürler, teşekkürler. Ben bugün fazla muhabbet etmeyeceğim. Bazı mesajlarımız var. Böyle ilerleyen saatlerde vereceğiz. Ama konumuz hazır mı acaba? Hazır mı? Hazırmış. Şöyle kocaman bir alkış istiyorum. Böyle eller gelsin, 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 gelsin. Kim geliyor? Gülnaz geliyor.
Ne bir mektup ne bir selam, bir başıma kaldım burada. Yok halimi gelip soran, ölüm ölüm öldüm burada. Yok halimi gelip soran, ölüm Ölüm öldüm burada. Duvarlarda konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor. Duvarlarda konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor. Zalim kullar gülüşüyor. Ay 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 ay, ölüm ölüm öldüm burada. Duvarlarda konuşmuyor. Ölüm ölüm öldüm burada. Bayram olur, seyran olur, hepsi bana haram olur. Sayılı gün bitmez durur. Ölüm ölüm öldüm burada. Sayılı gün bitmez durur. Ölüm ölüm öldüm burada. Duvarlarda konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor. Duvarlarda konuşmuyor, dertlerimi bölüşmüyor. Zalim kullar gülüşüyor. Ay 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 ay, ölüm ölüm öldüm burada. Duvarlarda konuşmuyor. Ölüm ölüm öldüm burada. Bayram olur, seyran olur, hepsi bana haram olur. Sayılı gün bitmez durur. Ölüm ölüm, ölüm ölüm öldüm burada.
Gün bitmez durur. Ölüm ölüm öldüm burada. Duvarlar da konuşmuyor. Dertlerimi bölüşmüyor. Zalim kullar gülüşüyor. Geceleri sevdan dolar gönlüme, dökülür taneler esmer meleğim. Düşünürüm seni geçmez günlerim, eriyor yüreğim esmer meleğim. Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın. Aylar yıllar geçse dinmez ki sızım. Unutamam seni esmer meleğim. Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın. Aylar yıllar geçse dinmez ki sızım. Unutamam seni esmer meleğim. Doktor ne yapsın ki kalpte yarası, ne merhemi var ne de ilacı. Bir ömür sürecek sevdamın yası, unutamam seni esmer meleğim.
Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın. Aylar yıllar geçse dinmez ki sızım. Unutamam seni esmer meleğim. Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın. Aylar yıllar geçse dinmez ki sızım. Unutamam seni esmer meleğim.
Doktor ne yapsın ki kalpte yarası? Ne merhemi var, ne de ilacı. Bir ömür sürecek sevdamın yası. Unutamam seni esmer meleğim.
Unutamam
Unutamam seni esmer meleğim.
Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın. Aylar yıllar geçse dinmez ki sızım. Unutamam seni.
Hey. Aa, çok teşekkür ettim, çok teşekkür ettim efendim. Alkışlayan da elleriniz dert görmesin. Dolar, euro görsün inşallah, altın görsün inşallah. Bundan daha güzel dua olur mu?
Vallahi çok güzel.
<laughs> Sevgili Mehmet kardeşim.
Ablacığım hoş gelmişsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Hürmetlerimi sunuyorum. Ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun ki bizi kırmayıp geldin.
Cümlemizden.
Bir şey kocaman bir alkış alalım sevgili ablamız için.
Canım benim, Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle o güzel nazik davetin için ben çok teşekkür ediyorum. Neden? Aslında ben izliyorum, takip ediyorum. Sevgili Ekrem İnce'yi de takip ediyorum. Kısmet bugüneymiş. Ben ilk defa geliyorum. İlk defa geliyorum.
Evet. Yani ablacığım Hah, Ben de ona diyorum.
Sana özel oldu. Sana özel oldu.
Senin kardeşin burada hep maalesef her şeye İlkini evet, imza Teşekkür ediyorum.
Her şeyin ilkine mi imza? O güzel. O bir alkış da lütfen kardeşim için gelsin.
Teşekkür ediyorum. Bu sizin sayenizde oluyor. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Teşekkürler Ablacığım, Allah razı olsun.
Muvaffak olasın inşallah. Programın ömür boyu sürsün inşallah.
Allah razı olsun.
seni de başımızdan eksik etmesin.
Çok estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Hürmetler.
Sağ olasın.
Ablacığım şöyle alalım seni. Alkış almıştık değil mi? Almıştık. Kocaman alkış almıştık sevgili ablamız için. Şimdi dedim ya bu ses Allah vergisidir. Yani sonra da ben sanatçı olacağım diye bir şey yok. İşte gördünüz. Yani müzisyen arkadaşlarım da gördüler. Miydi değil mi abla? Fa miydi miydi? Fa diyez. Türkiye'nin yani en son hani diyorlar ya en son sesti. Yüreğine sağlık. Fazla muhabbet etmeden şöyle bir kısa bir şey söyleyeyim.
Ben normalde hep 2 günlük asla sakal bırakmamışım. Böyle sakallı çıktığım için siz ekran başında izleyen sevgili seyircilerden başta özür diliyorum. Sonra stüdyomuzda bulunan sizlerden özür diliyorum. Bir sinema filmi için sevgili benim dostum Mahsun Kırmızıgül'le beraber Allah nasip ederse ayın 5'inde bir Kars'a gidiyoruz. Yeni bir sinema filmi için bu saatten sonra ez bûme artist kavê çawe Xwedê sonya me xêr ke. <laughs> Onun için evet ilerleyen saatlerde onu da görüşeceğiz. Konumuz hazır inşallah. Hazır. Şöyle bir Diyarbakır'a kadar gidelim. Diyarbakır'a kadar şöyle güzel bir alkış gönderelim. Ahmet'e bir alkış gönderelim oraya. Benim sevgili dostum, sevgili kardeşim. Şöyle bir ama alkış vallahi azdır. Şerif Kayran geliyor.
Gurbet elde düştüm dara, ne dostum var ne akraba. Gurbet elde düştüm dara, ne dostum var ne akraba. Felek uğrattı zarara, vah balam ne vah vah. Bir yıldaram vah vah, vez bekesim vah vah, yaralıyam vah.
Felek uğrattı zarara, vah malamın eyvah vah, birindaram vah vah, ez bekesim vah vah, malamın eyvah.
Gurbet elde kaldım yetim, iyi de gel vaziyetim. Gurbet elde kaldım yetim, iyi de gel vaziyetim. Bilsen burada neler çektim, vah malam ne, vah vah. Bir yıldaram vah vah, çaresizim vah vah, malam ne vah.
Bilsen burada neler çektim, ah malam eyvah vah, çaresizim vah vah, brindaram vah vah, malamın eyvah.
Gurbetlik gider zoruma, gariplik çöktü omzuma. Gurbet el gider zoruma, gariplik çöktü omzuma. Kan karıştı gözyaşıma, vah malam ne, vah vah. Bir yıldaram vah vah, vazbe malım vah vah, malam ne vah.
Kan karıştı gözyaşıma, vah malam eyvah vah, brindaram vah vah, ez bekesim vah vah, malamın eyvah. Kan karıştı gözyaşıma, vah malam eyvah vah, brindaram vah vah, ez bekesim.